Dünyamızda her geçen dakika onlarca yeni AIDS ya da edinilmiş immün yetmezliği sendromu olgusu yaşamımıza katılmaktadır. İlk kez 1981 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde tanımlanan hastalık, gün geçtikçe insan hayatı üzerindeki tehdidini artırmaktadır. AIDS'in sebebi HIV isimli virüsün ortaya çıkardığı enfeksiyondur. 1981 yılından bu yana 60 milyon insan HIV virüsü tarafından enfekte edilmiş ve 20 milyon insan AIDS nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Cinsel yolla temas, HIV virüsünün en etkin, hızlı ve önemli bulaşması nedenidir. Kanda virüsün yoğun miktarda bulunması halinde de virüsü taşıyan kişilerden alınmış kan ve kan ürünleri hastalığı bulaştırabilmektedir. HIV, gebelik süresince, doğum sırasında ve doğum sonrası dönemde emzirmekle anneden bebeğe geçebilmektedir. Sağlık personeline kan ile bulaşmış vücut sıvılarıyla temas sonucunda da HIV virüsü bulaşabilmektedir. Sağlık personeli hastalıktan korunmak için tüm hastaların kan ve diğer vücut sıvılarını potansiyel enfeksiyon kabul ederek evrensel önlemlere göre çalışmalıdır. Yayılma yollarının özelliği, hastalığın belirtisiz geçen uzun bir döneminin olması ve tanı koymanın kan testleri dışında imkansız olması, HIV enfekte olgu sayılarının giderek artmasına neden olmaktadır. Tıp dünyası, gönüllü kuruluşlar hastalığın önemini anlatabilmek, toplumu bilgilendirmek ve korunma yollarını öğretmek için çalışmalar düzenlemektedirler. Amaç hastalıkla ilgili duyarlılığı artırmak, insanları bilgilendirmek, korunma yollarını öğretmek ve AIDS programlarını güçlendirmektir. Kan ve kan ürünlerinin HIV yönünden rutin olarak taranması, antiviral ilaçların kullanıma girmesi, fırsatçı enfeksiyonların önlenmesi ve tedavinin yapılabilmesi, yaygın ve etkili eğitim programlarının uygulanmaya başlaması ile HIV, AIDS yaygınlığında son yıllarda olumlu değişiklikler gözlenmeye başlanmıştır. Son dönemlerde yeni enfekte olguların önemli bir kısmını 15 yaş altı ve 15-24 yaş arası gençler oluşturmaktadır. Salgının başlangıç yaşı giderek düşmekte, enfekte kadın sayısı giderek artmaktadır. Kadınlar ve çocuklar gün geçtikçe AIDS'e daha çok yakalanmaktadırlar. Hasta sayıları milyonları bulan ülkeleri göz önüne alarak ülkemizdeki vaka sayılarının artmasını engellemek için çalışmalarımızı artırmalıyız. HIV virüsünün bulaşma risk ve yollarını bilmek, korunmayı öğrenmek, HIV, AIDS'li hastaları toplumdan dışlamadan ama özen göstererek hep birlikte el ele vererek yaşamakla bu hastalığa karşı savaşabiliriz. Daha sağlıklı bir yaşam için bilinçsiz, korunmasız cinsel ilişkiye hayır. Kendini ve sevdiklerini korumak için AIDS'i öğren.